Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu solar panel. Şu görmüş olduğunuz küçük solar panel. Bakın gördüğünüz gibi beş volt şu anda bundan elektrik alıyorum. Aküyü şarj etmek için. Peki bu beş voltluk bir solar panel mi? Hayır, değil. Bu aslında iki buçuk voltluk bir solar panel, solar paneldir. Bunu nasıl yaptım? Hemen göstereceğim, bunun arkasından hemen anlayacaksınız. İşte bu gördüğünüz yükselteçle yaptım bunu. Voltajını hemen göstereceğim size. Esas çıkış voltajı. Şuradan alalım bunu. Bakın voltaj girişine geliyorum. Ama böyle şimdi ters oldu, güneş görmüyor. Evet. Gördüğünüz gibi iki, iki otuz, iki, iki kırklık bir solar paneldir bu. iki kırk giriyorum, iki otuz giriyorum. Karşısından şuradan beş volt elektrik alıyorum. Ve bunun sayesinde bu solar paneli kullanmış oluyorum. Çünkü buraya ben yanlışlıkla aldım voltajına bakmadan. Baktım ki iki buçuk volttan fazla vermiyor. Buna bir çare düşündüm. Böyle bir uygulama yaptım ve bunu aküyü de şarj ettiğine deneyerek eminim. Ee, biraz kayıp oluyor tabii bu yükselteçlerde. Diyelim ki bunun gücü yüz elli miliamperdi. Aşağı yukarı bunun elli altmış miliamperi kayıp, kayba gidiyor. Veya yarısı diyebiliriz. yetmiş miliamperle bataryanızı şarj edebilirsiniz bu şekilde. Yarısını kaybediyorsunuz ama voltajı iki katına duble yapıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Hoşça kalın.